Gel, hoş geldin.
Hoş bulduk Sayın Valim. Temsili olarak özel kalem müdürü yaptınız ya, o çok hoşuma gitti.
Evet.
O çok hoşuma gitti. Bir kez olsun Cumhurbaşkanımızı görmek istiyorum.
İnşallah. İnşallah.
O hayalimi öne ayak olursanız, o hayalime öne ayak olursanız çok, çok mutlu olurum.
İnşallah. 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 İnşallah.
O hayalime öne ayak olursanız, çeşitli camilere gidiyorum, olmuyor. Çünkü kimi insanlarda böyle şey çıkıyor, böyle sahte dolandırıcı falan çıkıyor.
Seni mağdur etmesinler bak. Daha güzel akü bulabiliyor musun arabaya? Peki biz bakalım. Daha güzel akülü bir araç bulursak sana verelim.
Evet, evet, teşekkür ederim.
Bundan sonra sen bir şey olduğunda bizim yazı şeyle Hüsamettin abinle, tamam mı?
Hı hı. Hı hı. Hı, tamam. Hı hı, tamam. Tamam.
Bir bakalım Hüsamettin.
Hı hı, evet.
Arabası değişiyorsa arabasını değiştirelim.
Evet, evet. Arabanın değişmesi lazım. Çünkü bak böyle eskiyor eskiyor.
Tamam. Şimdi sana daha güzel bir araba alalım.
Evet. Evet, aynen alalım. Şu ana kadar sizin gibi böyle ciddi alan vali görmedim yani.
Teşekkür ederim, sağ olasın. Sen de hoş geldin buraya.
Hoş bulduk.
Sağ olasın, hoş geldin.
Bir an önce o mahallemdeki Çinli Camii'nde yapılmasını istiyorum.
Çin'i Camii yapıyoruz inşallah.
Evet, evet. Katlamalı bir akülü aracı olacak.
Tamam. İnşallah, inşallah, inşallah.
Özel kalem müdürü yaptınız mı? O çok hoşuma gitti.
Hı hı. Evet, evet. Siz hepinizi çok seviyoruz.
Evet.
Hepinizi çok seviyoruz.
Evet. Evet.
Çok seviyoruz. Allah sizleri bağışlasın inşallah.
Evet, evet.
İnşallah. Var mı hediyen bir şey inşallah?
Şey yapalım.
<laughs>
Fincan takımı vereceğiz Sayın.
O olabilir, evet.
<laughs> Her yere geliyor.
Her yere gidip geliyorsun. Takip ediyorum.
Her yere geliyor.
Evet. Tamam, tamam, tamam. Ben hemen geleyim, şey yapalım. Ben hemen tutayım şeyini.
Yani bu bizden.
Aha, tamam.
Emanet ol, selam söyle.
Teşekkürler.
Sağ olasın.